Evet arkadaşlar, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi darbe çığırtkanlığı yapanlara bugün yayınımızı yapacağız. Bunlara ithafen olacak yayınımız. Ve e, atılan manşetler, gazetede atılan başlıklar, bunların hepsini aslında gündeme getireceğiz. Evrensel Gazetesi, Bir Gün Gazetesi, Oda T V ve Sözcü. Şimdi sizler ne yapmaya çalışıyorsunuz gibisinden bir soru sormayacağım. Bugünün yorumlarınıza da ağırlık vereceğim. Yorumlarınızı okuyacağım ama e, şunu merak ediyorum. E, bazıları bazı görevlerini, icraatlerini yerine getirirken, bazı düşüncelerini davalarının arkasına savunurken biz ne yapıyoruz? Biz kendi adamımızı satmak için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi bugün bir arkadaşım var, Muhammed Bayar diye bir arkadaşım var. Muhammed e, mavi tik için uğraşıyordu. Muhammed bana mesaj attı. Mert abi dedi, efendim kardeşim dedim. E, dedi ki ya Mert abi ben mavi tik almak istiyorum. Bana destekte bulunur musun dedi. Hani dört bin lira mı ne bir ücreti varmış. Dedim Muhammed hani elimizden geleni yaparız tabii ki dedim. Neden mavi tik almak istiyorsun dedim. Dedi ki abi dedi biz dedi sürekli bir dava için uğraşıyoruz. Bu dava için canımız çıkıyor. Bazıları, bazıları geliyor iki tane şikayette bulunuyor. E, e sonra o iki şikayet üzerine bizim hesabımız kapatılıyor. Bütün emeklerimiz boşa gidiyor. Var dedi mavi tik alayım. Sonunda mavi tik aldıktan sonra parayı yatırdığım yer, satın aldığım yer hepsi belli olacak dedi. Ondan sonra ben de dedim ki tamam Muhammed, duyururuz adını, sıkıntı yok. Şimdi Muhammed, e, Muhammed'in e, bugün bir bizim cenahtan dediğimiz birileri gelmiş Muhammed'in fotoğrafını yayınlamış. İşte Muhammed insanları dolandırıyor. Şimdi Muhammed Mismet Milli Sosyal Medya Derneği'nin ödül töreni vardı. Bu ödül törenine ben Muhammed'i çağırdım. Sosyal medyada gerçekten çok fazla ses getiren videolar yapıyordu. Ve e, Muhammed'in ödülü belediyenin bir takım sıkıntılarından, aksaklıklarından dolayı gelmedi. Ve Muhammed Tekirdağ'dan geldi. Henüz on yedi on sekiz yaşında bir genç. Tekirdağ'dan geldi. Sırf hani ben ona ödül var kardeşim gel dedim. Seninle dedim hem muhabbet etmiş oluruz gel. Çocuğu hayatım boyunca hiç görmemişim. Bakın hiç görmediğim bir insan hakkında konuşuyorum şu anda. Muhammed geldi. Ee, sonra bir baktık ödülü yok çocuğun. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Çocuk e, dedi ki bana abi dedi kaçta gideriz dedi. Hani saat geç oldu on bir on iki benim dedi son otobüsüm on bir buçukta. Dedim tamam Muhammed yetiştireceğiz seni dedim. Metrobüse gittik yetiştirdik. Muhammed otobüsü bana fotoğraf attı, şarjı bitti. Muhammed diyorum e, nerede kalıyorsun şu an, neredesin? Abi şu an camideyim. Aylardan da kış ayı, kış mevsimiydi olması lazım. Kış mevsimiydi. Şöyle sizin yorumlarınızı da görelim. Şöyle tıklayalım. Heh, sizin yorumlarınızı da görelim. Heh. Kış mevsimiydi. E, Muhammed dedim ki Muhammed neredesin? Dedi ki abi dedi ben şu anda e, camide kalıyorum, sabah gideceğim. E, oğlum üşüyorsun sen dedim. Hani birini ayarlayalım. Abi gerek yok ben burada kalırım. İyi dedim tamam. Şimdi şuraya geleceğim. Böyle bir adama gelip de sen dolandırıcı nasıl diyorsunuz? Yani elinizde hangi delil var?
Yani e, şimdi kesin ve net konuşmak istemiyorum bazı konularda ama hani arkadaşlar Peygamber Efendimiz demedi mi? Bir insanın bir e, lafını, bir şeyini duyduğunuz zaman önce görün, inanmayın. Sonra eğer duyarsanız yine inanmayın. Hem görüp hem duyarsanız da şüphelenin demiş. Yani şimdi özellikle bizim davamızı savunan adamlara bu yapılmaması lazımdı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hani e, ki dolandırıcılık dediğimiz şey şöyle değil mi? Hani a, bana şu kadar para at yoksa seni şöyle yaparım, savcılığa veririm falan. Hani modern dilencilik desen anlarım, şunu desen anlarım da dolandırıcılık farklı bir şey. Hani bunu lütfen bakın. Bazı televizyon sunucuları bazen sürçülisan ediyor. Televizyonda bir şey söylüyor, hemen bütün herkes yuhalıyor, kınıyor, atın bunu, gö- gömün bunu, bilmem ne neler neler. Hani bunlar böyle insanlar böyle şeyleri söylediği zaman sakın ha, önce bir bakın neden söylemiş, sonraki açıklamasına bakın ne demek istemiş. Hani e, bunların hepsini göz önünde bulundurun, ona göre bazı insanları lince uğratın. Bazı insanları ona göre linç girişimi başlatın. Şimdi ben sokakta röportaj yapıyorum. Röportaj yaparken bir tane birisi geliyor. Kapalı bir kardeşim. Aleykümselam bu arada yorumunuza mesaj vereyim. Ee, birisi e, kapalı bir kardeşim diyor ki yılbaşını kutlarım, haram helal umurumda değil haşa. Şimdi ben diyorum ki Müslüman mısın? Benim bu sözümden çıkartıp feminist örgütler Oğuzhan Uğur gibi, Oğuzhan Uğur gibi çapsız. Oğuzhan Uğur'a ben buradan çapsız diyorum artık, diyorum yeter. Çünkü e, Oğuzhan Uğur bir gün seninle görüşeceğiz. Yani bir gün senin attığın, benim hakkımda attığın o tweet'in bana açıklamasını yapacaksın. Hesabını vereceksin. Vereceksin. Çünkü sen eğer benim programlarımı, benim televizyonda yaptığım yayınlarımı, benim işte e, yaşadığım hayatı bilmeden eleştirme, e, görmeden eleştiri yap. Ben bana yapılan her şeyin farkındayım. Görüyorum. Bizim amacımız bizim davamızı savunan, bizim davamızın ardından giden genç kardeşlerimizi bir araya toplayıp onlarla birlikte yürümek değil mi? Demek ki değil. Yani ben şu anda evet biliyorum, sol düşünceyi alıp e, ekrana taşısaydım, sol düşüncenin iftiralarını alıp ekrana taşısaydım, emin olun benim şu andaki YouTube'daki abonem bir milyondu. Benim şu an Instagram beş yüz bindi. Vardı. Bu olurdu. Neden? Çünkü aa, bakıyorlar bu çocuk sivri dilli, e, bu çocuk işte düşüncesini korkmadan söylüyor. E, bir de bizim taraflar hadi destekleyelim. Ama sağ taraftaki düşüncelere aslında yer verince ne oluyor? E, kendi adamına kimse sahip çıkmıyor açıkçası. Ben zaten bugün siz bana sahip çıkın diye bu yayınları yapmıyorum ki. Öyle mesela bana yazmışlar. E, ne yazmışlar? İşte sen doların peşindesin, YouTube'un parasının peşindesin. Öyle olsaydım şu an bu açıklamaları yapmazdım. Yani Lütfen elinizi vicdanınıza koyun, öyle konuşun. Şimdi bakıyoruz Cumhurbaşkanı'na darbe çağrısı yapılmış. Cumhur Canan Kaftancıoğlu, Özgür Özel, hani bunları konuştuk. Yapmışlar bu açıklamaları. Yani e, niye şaşırıyoruz? Veya bir tane gazete çıkıp e, Evrensel, işte e, Ragıp, e, Ragıp diye bir tane adam çıkmış. Adını sanını bilmeyiz. Öyle sıradan bir insan çıkıp bir e, manşet atmış. Şimdi be kardeşim, Evrensel Gazetesi, Bir Gün Gazetesi, Oda T V, Sözcü, bunlar zamanında şu zihniyet değil miydi? Yani şu manşetler atıldı, ben hatırlıyorum. T S K Suriye'de sivil bölgeleri bombalıyor diye tak diye başlık attı. Yani neden o bu sefer bir gün gündemde durmuştu o zaman? Şimdi niye gündeme fazla çıktı? Yani şunu bir göz önünde bulunduralım. Zamanında T S K sivil bölgeleri bombaladı diye, sivil bölgeleri bombaladı diye manşet atan adamlar bunlar. Ve ben o zamanın yayın yönetmenine de seslendim. Sen adam değilsin. Bir Gün Gazetesi'nin o sosyal medya sorumlusu. Sana diyorum sen adam değilsin. Birazcık delikanlıysan, birazcık benim sorularımı cevaplayabileceğine inanan bir arkadaşın varsa, sadece sen kendine güvenmiyorsundur eminim. Çünkü oradan gözükmeyen bir insanın bu korkusuzca klavye delikanlığı yaptığı belli. Eğer birazcık delikanlıysanız gelin yayınıma bağlanın. Ben size on tane soru sorayım, tamam mı? Hani ben size on tane soru soracağım sadece. Bu on sorunun e, altısını bilin. İşte C H P'den bağlanan birisi veya haklıymış diyeceğim. Şimdi önümüzdeki günlerde ben e, bir tane e, C H P eski İstanbul İl Başkan Yardımcısı Mehmet Başkan'ı ayarlayacağız Allah'ın izniyle. Görüşeceğiz kendisiyle. Hani yayınımızı alacağız. Sorularımızı soracağız. E, bir önceki yayınlarımızda Metin Külük gelmişti. Yayınımıza bağlanmıştı. Şimdi ben şunu merak ediyorum. E, ey vatandaşlar, ey arkadaşlar, ey Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, ey Türkler, Kürtler, hep birlikte hepinize soruyorum. İslam'a bir saldırı oluyor, ses çıkartmıyorsunuz. Kudüs elden gidiyor, ses çıkartmıyorsunuz. Yemen'de, Lübnan'da olaylar, olanlar ortada, ses çıkartılmıyor. Ama ülkede en ufak bir köpeğe bir şey oluyor, ortalık ayağa kalkıyor arkadaş, ben anlamadım. Şimdi tamam, kedi, köpek hepimizin hani sevmesi gereken Allah'ın e, onlar sessiz kulları, dilsiz kulları deriz ya. Hani onların hepimizin sevmesi gereken e, bir görevimiz. Yapmamız lazım. Yolda köpek gördüğümüz zaman bir elimize su varsa vermemiz lazım. Veya bir kedi gördüğümüz zaman elimizde bir peynir varsa, evimizde bir peynir varsa kapımızın önüne o kediye vermemiz lazım. Bu yapılması gereken vazifelerimiz. Bu bizim dini vecibelerimiz. Öyle sadece namazını kılan cennete gidemez abi. Böyle bu kolay değil bu kadar. Tamam, namazının karşılığını alır elbet belki ama yaptıklarının da karşılığını alacaktır. Şimdi aslında e, iman eliftir. Tamam, iman eliftir. İman elif. Şimdi diyeceksin ki ne alakası var? Elif B T S, bildiğimiz elif B T S var ya, iman eliftir abi. İman birdir. Tamam mı? Şimdi sen ne kadar, size şimdi bir şey söyleyeceğim bakın.
Bakın. Gözüküyor mu? Şimdi siz iyilik yaptınız. İyilik yaptınız. Sıfır. Yükseliyor. Bakın sıfır. Sonra e, dediniz ki bir kediyi doyuracağım. Bir kediyi doyuracağım. Bir sıfır daha koydum yanına. Sayı yükseliyor arkadaşlar. Ama değersiz. Değersiz. Sonra dediniz ki işte şunu bulacağım, icat edeceğim. İnsanların işleri kolaylaşsın. Sonra yanına ben bir sıfır daha koydum. Sonra geldiniz bir, bir iyilik daha, bir iyilik daha, bir iyilik daha. Koskocaman bir sıfır arkadaşlar. Koskocaman bir sıfır. Ama yanında iman olma olursa eğer, o iman olduktan sonra bu olur sana bir milyon da olur, on milyon da olur. bir milyon da olur, on milyon da olur. Yani iman, iman, önemli olan iman. İman olmadıktan sonra ne kadar iyi insan olursanız olun boştur. Evet, iyi insan olun. Hani Müslümanın iki kanadı da çırpınmalıdır yani. Çırpınmalı. Ve e, bazı insanlar, hani o imanı olmayanlar sadece dünya kanadını mesela çırpınıyor. Dünya kanadı çırpınıyor. Yani e, diyecek sözüm yok. Gerçekten diyecek sözüm yok. Bir arkadaşıma iftira atılıyor. Bir arkadaşım e, geliyor diyor ki bana ya böyle bir darbe olayı var, ne diyorsun? Ne diyeceğim abi? Şerefsizler, köpekler, hainler. Hainler, şerefsizler. Ne diyeceğim? Ben, siz zannediyorsunuz ki şu anda YouTube ekranında e, rahatça konuşuyor. Televizyonda değil sonuçta. Ben televizyonda terörü savunan adama kahpe dedim mi demedim mi? Gir bak. Kahpe dedim mi demedim mi? Ben o videoyu attıktan sonra İçişleri Bakanı'ndan benimle iletişim haline geçtiler. Evet. Ne orasını burasını boş verin. Hani ne olduğunu falan filanı boş verin. Yani bazı bazen e, bazı gerçeklerin söylenmesi lazım. Bazen bazı gerçeklerin ortaya konması lazım. Tamam? Yani e, ama şu olmuş ama susalım olsun. Çoluğumuza çocuğumuza bir şey olur. Ama şu olmuş ama boş verelim ya. Haksızlığa karşı susmak ne zamandan beri Müslümanın adetidir? Bunların hepsini göz önünde bulunduracağız. Bulundurmak zorundayız. Yani bir Ömer Döngeloğlu bugün ne kadar çok konuşuluyor. Neden konuşuluyor abi? Neden? Ömer Döngeloğlu kim? O da Allah'ın kulu, sen de Allah'ın kulusun. Neden Ömer Döngeloğlu konuşuluyor biliyor musunuz? Hakkı haykırdığı için. Metin Balkanlıoğlu niye konuşuluyor? Niye hala ben size Metin Balkanlıoğlu oğlu dediğim zaman daha fazla ay evet ya iyi adam da helal olsun adam. Allah razı olsun diyoruz. Bu adamın çocuğu yok muydu? Bu adamın eşi yok muydu? Bu adam hakkı haykırıyor. Yasin Yıldız. Yasin Yıldız olması lazım tabii. Ya Yasin Yıldız ya Yasin Yılmaz.
İmam. Hocamız imam. Çıktı televizyon şey e, hutbesinde gençlere seslendi. Gençler dedi, her attığınız haltı şuraya çekip de yayın yapmayın dedi. Özeliniz olsun dedi. Şu işareti sakın dedi WhatsApp'ta atmayın. Bak bunlar çok ince şeyler ha. WhatsApp'ta şu işaret atılıyor. Ben de yapıyordum ilk başlarda bunu. İlk böyle telefonu şey o emojileri kullanmaya başladığım dönemlerde. Şu emoji. Bu amin değil. Bu farklı. Bu. Sen dua ederken Allah'a böyle mi ediyorsun? Böyle edeceksin. Çoğu şeyi, çoğu şeyle oynadılar. Çoğu şeyle oynadılar. Bugün e, Recep, Şaban, Ramazan bizim mübarek üç ayımız. Onunla ilgili de bir anım var. Bir anlatayım. Şimdi bazıları yine farklı yerlere çarpacak ama küçük çocuk. Çocuk RecepTayyipErdoğan'ı çok seviyor. E, Cumhurbaşkanımızı. E, dedim ki e, sahneye aldım çocuğu Ramazan etkinliklerindeyiz. Evet dedim arkadaşlar, hepinize bir soru, soruyu bilene çikolata. Tamam dediler. Çıktık sahneye. Çocuğa diyorum ki evet e, peygamberimizin adı işte Hazreti Muhammed dediler. Tamam eyvallah doğru, son peygamberimizin adı Hazreti Muhammed. Tamam eyvallah dedi çocuk. Çocuğa dedim. Sonra e, diğer çocuğu çağırdım. Dedim ki işte Ramazan'da en çok yapılan şey oruç tutmak abi, tamam dedim. Sonra diğer çocuğu mübarek üç ayımızı sordum. Çocuk dedi ki abi Recep, evet doğru, Tayyip Erdoğan dedi. <laughs> Hani şimdi çocuklarımıza doğru şeyler öğretelim. Cumhurbaşkanımız Sayın RecepTayyipErdoğan, Allah Allah inşallah uzun ömürler verir. Bu ülkenin başında ülkemizi yönetmeye devam eder ama çocuklarımıza da doğru şeyler öğretelim. Mesela ahirette, mezarda, kabirde bize soru, sorulacak bu sorular. Bunların hepsini sormamız lazım, öğretmemiz lazım çocuklara. Burada mesela boş yapma lan diyen var ya arkadaş. Mesela Eren, Eren Tekşen diye bir tane arkadaş. Buradaki o Eren'i ben sesleniyorum. Öldükten sonra sana bu sorular sorulduğu zaman sen bu soruları bilemeyince şeytan imanını almaya geldiğinde sen o imanını verince orada çekeceğin azabı birazcık düşünmen lazım. O yüzden bilmen lazım. O yüzden bilmemiz lazım. Şu anda bu yayını zaten ciddiye almayanlar geçsin. Önemli değil. Bu arada abonemiz yükseliyor. Kaç? yirmi üç bindik, yirmi dört bin oluyoruz. Ben bunu oynatmayı unuttum. Şöyle yirmi dört, yirmi, yirmi dört. Heh, tamam. Daha fazla insana ulaşacağız. Sağ olun, Allah razı olsun. Ee, evet. Mesajlarınızı okuyacağım. Şöyle yapacağım hatta yakında arkadaşlar. Ee, bir tane telefon aldık. Bir tane telefon. Şimdi diyorsunuz ya YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun abi, telefon alıyorsun falan. YouTube'dan şöyle diyeyim, şu telefon, şu telefon e, YouTube'dan kazandığım gelirin yaklaşık üç katı. Yani düşünün artık geliri. Sakın ola ki şu yayınları para üzerine yaptığımızı kimse düşünmesin. Öyle mesajlar atıyorsunuz.
Biz yakında WhatsApp hattımız var. Aktif hale getireceğiz. Sizin mesajlarınızı yayınlarımızda her hafta, hatta her iki üç yayında bir şöyle şey yapacağız. Neydi onun adı? Virüs döneminde bunları yapacağız. Çünkü e, evinizde oturuyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Eminim ki bunları yapıyorsunuz. Bunalıyorsunuz. Yarısı P U B G oynuyor, yarısı şey oynuyor. Değil mi? Bunların hepsini yapıyor gençler. Artık asosyal olduk. Evet, şu darbe konusu üstünde de fazla durmak istemiyorum. Bugün e, televizyona çıkan bir tane e, ablamız hakkında da sosyal medyada bir linç girişimi başlatılmış. Onun hakkında da konuşacağım. Onu bir sonraki yayına saklayalım. Evet, ben MertArmağan. Ee, varsa eğer e, hatamız, sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Ee, Kanal Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. O darbe söylentilerini yapacağız abi. Yapacağız. Bir sonraki yayınımızda yapıyoruz. Onu iyice, iyice bir detaylayınca. Her güne bir canlı yayın sıkıştırmaya çalışıyoruz ama işimiz gücümüz var. Hani onları da bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Hayat mücadelesi malum. Ee, dediğim gibi bir sonraki yayında bu darbe girişimiyle alakalı söylenen sözler, canlı yayında o iki tane hanımefendinin söylediği sözler, hepsine geleceğiz. Hepsini işleyeceğiz. İşledikten sonra da yayınımızda bulacaksınız ama hani o kamuoyunun verdiği o kadınlara yaptığı linç girişimini bende bulamayacaksınız. Onu diyeyim size yani. O bazı televizyon kanallarının yaptığı işte bazı paylaşımlar falan filan, bunları bende bulamayacaksınız. Bunu size söyleyeyim. Ee, teşekkür ederiz destekleriniz için. Bir yayınımız daha bu kadar. Günlük on dakika yayın yapma limitimiz var canlı yayın ama ben hep uzatıyorum. Uzattım yine. yirmi dakika oldu. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.